Yolculuk Gayrettepe'ye.
Gayrettepe. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyi vallahi, fena değil. Ne yapacağız işte? Uğraşıyoruz.
Uğraşıyoruz derken açabiliyor muyuz? Nasıl geçiyor günleriniz?
Vallahi iyi geçiyor, fena değil. Yani olabildiği kadar iyi geçiyor.
Emekli oldum mu diyorsunuz artık? Dinleniyor.
Yok canım, emekli olur mu? Biz kurumsal toplantıları çok kendi yarattığımız yarışmaları falan yapıyoruz. Çok enteresan. Bilgi yarışmasıyla futbol maçı oynatıyoruz. Efendim ne bileyim, leblemeden diye bir başka oyunumuz var falan. Yoğun bir şekilde bayağı yoğun çalışıyoruz yani.
Evet. Var mı?
Onun dışında günleriniz nasıl geçiyor? İş dışında.
Köpeklerimiz var, onlarla ilgileniyoruz.
Uzun yıllar ekranlardaydınız.
İşlerimiz var.
Yani 7'den 70'e herkes tanıyor sizi.
Doğru.
Yani bir dönemin efsaneleri.
Yani eskiden tanıyordu da şimdi o kadar fazla tanımıyorlar tabii.
Bu
Onun için rahat rahat geziniyorum.
siz özellikle mi ekrandan uzak kalmak istediniz yoksa hani öyle mi gerekti?
Yok yani değişiyor her şey ama bana göre değil şimdi şu anda ekrandaki şeyler.
Evet, ben öyle.
Şimdiki sunucuları nasıl buluyorsunuz? Beğendiğiniz, izlediğiniz birileri var mı?
Vallahi çok fazla seyredemiyorum ben televizyonda. Onun için bir şey söylemeyeyim.
Evet.
Peki.
Tiyatro yönünüz de var efendim.
Var, var.
Tiyatrocusunuz. Yani en azından tiyatroda oluyor musunuz? Ekranda dizi bir şeydir.
Vallahi bir iki teklif geldi. Nedim Saban'dan gelmişti. Bir de şimdi Ali Poyrazoğlu aradı geçen gün falan. Belki yine tiyatro yaparız. Olabilir. Özledim çünkü tiyatroyu.
Evet. Son dönemde tartışmalar da var. Eurovision tarihimizde damgasınızı vurmuş insansınız.
<laughs> Olmuştu, bir şeyler olmuştu.
<laughs> Siz anlatıyordunuz. Evet, katılmıyoruz şu anda Eurovision'a da.
Evet. Yazık. Aslında katılsak iyi olur yani. Heyecan duyuyordum.
Peki. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ
Çok
Rica ederim.
olun. Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.